Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. on birinci hafta Spor Toto analizleriyle karşınızdayız. Değerli dostlar, biliyorsunuz milli arada Toto çekmedik. Çünkü bizim kullandığımız uygulamalar, kullandığımız algoritma formüller genelde milli maçlar, kupa maçları, Şampiyonlar Ligi'nde çalışmıyor değerli dostlar. Biz tamamıyla lig odaklı sistemlerimizi yürüttüğümüz için çok da fazla sizleri yanıltmamak adına değerlendirmedik. Şimdi on birinci haftayla karşınızdayız. Ee, listemiz gördüğünüz gibi karşınızda on beş tane maçımız var. Şimdi maçlara geçmeden önce arkadaşlar her videoda olduğu gibi bu sistemle ilgili birkaç bilgilendirme yapmam gerekiyor. Çünkü yeni gelen arkadaşlarımız oluyor. İlk defa videomuzu izleyenler, bizleri bilmeyen arkadaşlarımız olduğu için neyin ne olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi bizim bir programımız var arkadaşlar. Orada üç farklı hesaplama algoritma kullanıyoruz. Yani örnek Kayserispor, Rizespor ilk maça sistem bize üç tane tahminde bulunuyor. Bu tahminler aynı da olabiliyor, üçü de farklı olabiliyor. Tamamıyla bizim olayımız bu arkadaşlar. Yani formül hesaplama kullanarak sonuç çıkarmak. üç tane sonuç veriyor bize. Biz bu üç sonucu da sonuç bir, sonuç iki, sonuç üç diye sizle paylaşıyoruz arkadaşlar. Hangisi kafanıza yatıyorsa, sizin analizinizle hangisi örtüşüyorsa siz onu alıyorsunuz. Yani biz size burada kolon değil, maçın formüle dayanarak, matematik kullanarak, algoritma kullanarak hesabını çıkartmaya çalışıyoruz. Bu size yardımcı olsun diye. Bu üç sonucun dışında bir de ekranda göreceksiniz sağ tarafta kırmızı kutu içinde ekstra tahminler var. Bunlar benim nacizane fikirlerimdir. Gerek kendi analizlerim, gerek bu sistem üzerinden çıkardıklarımla e, benim e, o oynayacağım sizlere kendi düşüncelerimi aktarmak adına yaptığım tercihlerdir. Şimdi maçlara geçince bunları daha iyi anlayacaksınız değerli dostlar. E, analizlere geçiyorum. Geçmeden önce şu Spor Toto videosuna gerçekten arkadaşlar güzel bir beğeni istiyorum. Rica ediyorum sizden. Yani e, diğer videolarda da hep beğeni falan istiyorum ama şu videoya gerçekten iyi bir beğeni istiyorum. Yorum istiyorum. Lütfen arkadaşlar, uğraşıyoruz, emek harcıyorum. Bakın saat iki şu anda. Ben Toto videosunu çektim. Yayınlayacağım, edeceğim. Benim yatmam üç buçuk dört olacak. Sabah erken kalkacağız. E, işlerimiz var. Lütfen arkadaşlar, ücret istemiyoruz, bir şey istemiyoruz. Toto'da e, oynarsınız, oynamazsınız ayrı. Sadece emek karşılığı. Yani ulan bu adam uğraşmış. Ne olur ya, zaten dinliyorum, bir beğen tuşuna basayım ya demenizi bekliyorum değerli dostlar. Şimdiden yaptığınız beğeniler için çok teşekkür ediyorum.
İlk maçımızla başlıyorum hemen. Ee, az önce iddaa videosunda da söyledim. Rahatsızım arkadaşlar. Ee, zaten bundan sonra Toto videolarında kamera açmayacağım. Excel üzerinden çalıştığımız için. Ee, rahatsız olduğum için de sesim çok fazla çıkmıyor. Bu yüzden kusura bakmayın. Olabildiğince yapmaya gayret gösteriyorum. İlk maçımız Kayserispor Rizespor mücadelesi. Şimdi yapay zekanın hesaplamasına göre ilk sonuç beraberlik demiş arkadaşlar. Sonuç iki, sıfır iki çifte ve sonuç üç, bir sıfır çifte. Şöyle bir baktığımızda gerçekten şahsi, yani hiç bu programa bakmadan kendimiz bir açıp analizi yaptığımızda da gerçekten üç sonuca açık bir karşılaşma. Zaten sistemde bize bunu söylüyor. Ee, üç sonuçta olabilir arkadaşlar. Çok yüksek bütçeli oynayacaklar kapatabilir. Daha düşük bütçeli oynayacaklar mutlaka çift oynasın. Ben burada bakın şu sonuç bir kısmı e, sistemin ilk sonucu, sonuç iki sistemin ikinci sonucu, sonuç üç sistemin üçüncü sonucu. Şu kırmızı içinde gördüğünüz yer benim şahsi fikrim arkadaşlar. Gerek bu sistemden faydalanıp gerek şahsi analizimle çıkardığım sonuç. Ben bir iki değerlendirdim bu karşılaşmaya. E, sizler hangisini istiyorsanız o şekilde değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımıza geldik. Gaziantep Futbol Kulübü Antalyaspor mücadelesi. Yapay zekaya göre birinci sonuç bir iki çifte, ikinci sonuç bir sıfır çifte ve üçüncü sonuç sıfır iki çifte arkadaşlar. Yine üç ihtimale dayanan bir karşılaşma, zor bir mücadele. Burada da yine üç e, sonuca da ihtimal vermiş sistem arkadaşlar. Ben ne yaptım? Ben bir sıfırı aldım. Gaziantep Futbol Kulübü'nün yenilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Neden? E, antrenörü iyi, kendi evinde oynuyor. Antalyaspor'u da evet Nuri Hoca'yla iyi bir zaman zaman e, bir çizgi yakalıyorlar ama çok da böyle deplasmanda güvenebileceğim bir takım değil Antalyaspor. O yüzden bir sıfır şeklinde değerlendirdim arkadaşlar. Siz e, kendi analizlerinizle birlikte yapay zekadan çıkanları değerlendirip ona göre bir sonuca varabilirsiniz. Üçüncü karşılaşmamız Konyaspor Pendikspor Futbol. Ee, sonuç bir, maç sonu bir, sonuç iki, bir sıfır çifte ve sonuç üç, bir sıfır çifte. Algoritmadan arkadaşlar Konyaspor ağırlıklı berabere bitme ihtimalinde görmüş. Yani Konyaspor'un kaybetmeyeceğini bize söylemiş. Ben de tercihimi zaten bu yönde kullandım. bir sıfır çifte olarak değerlendirdim. Dördüncü maçımız Galatasaray Beşiktaş mücadelesi olacak, derbi. Sonuç bir, bir sıfır çifte, sonuç iki, maç sonu bir ve sonuç üç, bir sıfır çifte. E, algoritmamız arkadaşlar Galatasaray'ın galibiyeti ve olası bir beraberliği değerlendirmiş. Beşiktaş tarafına şans vermemiş. Ben de şahsi analizimde zaten iddaa programında da bahsetmiştim. Galatasaray'ın Beşiktaş'a göre çok daha efektif, çok daha istekli, arzulu oynadığını düşünüyorum. Tabii ki bir Burak Yılmaz faktörü olacaktır. Hoca değişikliği, değişik bir bakış açısı, Değişik bir oyun tarzı olabilir. Ama Galatasaray'ın evinde yenilmeyeceğini düşünüyorum. bir sıfır çift olarak değerlendirdim. Beşinci maçımız Sivasspor Kasımpaşa mücadelesi. Sonuç bir sıfır iki çifte, sonuç iki bir iki çifte ve sonuç üç bir iki çifte. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar favori olarak Sivas gösteriliyor aslında ama algoritmaya göre üç kolonda da Kasımpaşa galibiyetinin alınmasını önermiş. Ben de Kasımpaşa galibiyetini aldım burada. Ya beraberlik ya Sivasspor galibiyetini değerlendirecektim. Ee, yani Kasımpaşa'nın da biraz oyunu kaynaklı berabere bitmeme ihtimalini düşünüp bir iki şeklinde değerlendirdim. Zaten algoritmada biz de daha çok bir iki şeklinde oynamamızı önermiş. Altıncı maçımız İstanbulspor Ankaragücü mücadelesi. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Önce algoritma sonuçlarını söyleyeyim. Ee, sonuç bir sıfır iki çifte, sonuç iki, maç sonu iki ve sonuç üç sıfır iki çifte şeklinde olmuş. Ee, yani Ankaragücü ve beraberlik tarafında, yani kısaca Ankaragücü kaybetmez demiş burada. Ben burada Ankaragücü'nü tekten aldım. Neden? Bütçeden dolayı arkadaşlar. Yani maksimum iki bin T L'lere kadar çıkabiliyorum. Ama öyle dört sekiz oynayacak varsa, ki devirli bir hafta oynanabilir, mutlaka sıfır iki şeklinde değerlendirsin. Ben Ankaragücü'nün Emre Hoca ile birlikte burada ligin kötü ekiplerinden, evet çok koşuyorlar, çok ediyor İstanbulspor. Çok fazla mücadele ediyor, çok hareketliler ama bir Ankaragücü kadar kaliteli olmadıklarını düşünüyorum. Tekten iki değerlendirmek zorunda kaldım. Aslında içimden geçen sıfır iki çifti arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Yedinci mücadelemiz Fenerbahçe Hatayspor. Ee, algoritma üç hesaplamaya da bir demiş. Ben de bir dedim. Yani Fenerbahçe'nin şu formu, şu ivmesi, Hatayspor'un e, hücum hattında yaşadığı sıkıntılar Fenerbahçe'yi burada direkt maç sonu bire değerlendirmemizi sağlıyor. Evet, illaki Fenerbahçe bir hafta bir yerde takılacak arkadaşlar ama Hatay karşısında olur mu? Kendi evinde zannetmiyorum. Zaten eğer ki burada bir sıkıntı çekerse büyük bir kesim Toto'da on beşi kaybedecektir. Mecburen Fenerbahçe tekten değerlendirdik. Yani bütçe, ekstra bütçe harcamaya acıdım burada, öyle söyleyeyim. sekizinci maçımız Samsunspor Başakşehir mücadelesi. Sonuç bir, maç sonu iki, sonuç iki, sıfır iki çifte ve sonuç üç, sıfır iki çifte şeklinde olmuş. Ee, aslında arkadaşlar burada baktığımızda Başakşehir'in yenilmez tarafı ön plana çıkıyor. Samsunspor için e, aslında baktığımız zaman kaliteli bir kadrosu var ama o Oyuna yansıtamadılar bunu. O kazanma alışkanlığı olmadı. Kazanamıyorlar. Bir yerde kazanacaklar ama bu Başakşehir karşısında olacak mı bilmiyorum arkadaşlar. Yani evet, burada bir Samsunspor galibiyeti çıkarsa şaşırmayacağım. Çünkü artık Samsunspor'un bir yerde bir reaksiyon gösterip bir üç puanla tanışması gerekiyor. Başakşehir buna uygun mudur? Baktığımız zaman profil olarak çok uygun değil ama dediğim gibi sürprizi çıkarsa şaşırmam. Ben burada sıfır ikiye gitmek durumunda kaldım. Aslında Samsunspor dediğim gibi şaşırmayacağım. Şöyle bir de alınabilir ama doğrudan bir iki alamadım ben arkadaşlar. Ya da bir sıfır. sıfır iki tercihine gittim. Ee, yani siz hangisi kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. dokuzuncu maçımıza geçtik. Fatih Karagümrük Adana Demirspor mücadelesi. Sonuç bir sıfır iki çifte, sonuç iki, maç sonu iki ve sonuç üç sıfır iki çifte şeklinde olmuş. Ben burada Adana Demirspor'u tekten değerlendirdim. Az önce söylediğim gibi bütçeden dolayı burada çıkabilecek maksimum sürpriz beraberlikle olur arkadaşlar. Bütçeniz varsa harcayabilirim diyorsanız sıfırla değerlendirebilirsiniz sıfır iki şeklinde. Ama ben Adana Demirspor'un net bir galibiyet almasını bekliyorum. onuncu maçımız Trabzonspor Alanyaspor mücadelesi. Sonuç bir bir sıfır çifte, sonuç iki bir sıfır çifte ve sonuç üç maç sonu bir arkadaşlar. Trabzonspor Abdullah Avcı ile birlikte maça çıkacak. Kendi evinde oynayacak. Karşısında bir savunma yapabilecek bir Alanyaspor var. Ee, yenilir mi? Çok zannetmiyorum yenileceğini ama berabere bitme ihtimali var arkadaşlar bu maçın. Yani doğrudan sıfırda bitebilir. O yüzden bir sıfır şeklinde değerlendirdim. E, algoritmamız da zaten bize bir öncelikli sıfır tercihini önermiş. Avrupa'ya geçiyoruz. Wolfsburg Leverkusen mücadelesi. Sonuç bir bir iki çifte, sonuç iki bir iki çifte ve sonuç üç sıfır iki çifte şeklinde. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar iki güzel takım Wolfsburg evinde çok etkili oynuyor. Hücum futbol oynuyor. Leverkusen zaten şu an Avrupa'nın en iyi hücum eden takımlarından bir tanesi. Yani ya Herro diyor ya Merro diyor. Ee, kazanmak için oynuyor. Kazanırken puan kaybediyor ama burada Wolfsburg tarafına bakacak olursak onlar da etkili oynayacak. Çok fazla bir boşluk bulabileceğini düşünüyorum ben Leverkusen'in. Şöyle öne geçip, yani ilk golü Leverkusen'den bekliyorum. Leverkusen'in öne geçip maçı kazanmasını bekliyorum. En kötü ihtimalle de öne geçtiği karşılaşmada Wolfsburg tarafından bir beraberlik yakalanabilir düşüncesindeyim. sıfır iki çifte şeklinde değerlendirdim arkadaşlar. on ikinci maçımız Chelsea Arsenal. Ee, yapay zeka üç hesaplamada da direkt sıfır ikiyi vermiş. Ben de sıfır iki şekline gittim. Formda bir Chelsea var. Mental açıdan, moral açıdan yüksek bir Chelsea var. Arsenal karşısında moralli çıkacaklar. Yavaş yavaş toparlanan bir Chelsea var. Ama Arsenal'ı yenmeye güçleri, kaliteleri yeter mi? Sanmıyorum arkadaşlar. Arsenal son Premier Lig maçında City'yi yendi. Bir üç puan avantajı kaptı. Burada da Chelsea karşısında kazanıp O puan farkını korur diye düşünüyorum. En kötü ihtimalle berabere kalır arkadaşlar. Benim tercihim sıfır iki oldu burada. on üçüncü maçımız Sevilla Real Madrid mücadelesi. Yine Sevilla tarafına hiç şans vermemiş. İki sonuçta sıfır iki, üçüncü sonuçta iki şeklinde değerlendirmiş. Çok düşük bütçeli arkadaşlar ikiyi tekten atabilir. Bütçe ayırabilecekler benim gibi sıfır iki şeklini değerlendirebilirler arkadaşlar. Real Madrid'in kaybetmesini beklemiyorum. on dördüncü maçımız Barcelona Atletik Bilbao. Ee, bir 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 demiş arkadaşlar. Ben de biri geçtim ama bütçem olsaydı mutlaka bir sıfır kullanırdım burada. Barcelona'ya güvenmiyorum ama böyle, e, biraz daha rahat bir şekilde tekli alabilecek çok fazla maç yok bu hafta. O yüzden Barcelona'yı mecbur tek aldım. Bütçem varsa mutlaka bir sıfır alın derim arkadaşlar. Geldik son maçımıza, Milan Juventus mücadelesi. Ee, algoritmaya göre birinci sonuç bir iki çifte, ikinci sonuç bir sıfır çifte, üçüncü sonuç sıfır demiş arkadaşlar. Yani beraberlik ve Milan tarafını ön planda tutmuş. Ben doğrudan şöyle bir bir berabere bitebilecek bir karşılaşma olarak bekliyorum. O yüzden tekten sıfır aldım. Aslında biraz da yine bütçemle alakalı arkadaşlar. Çok fazla yükselemediğim için bütçede mecbur tek geçmek durumundaydım bazı maçları. Bunu da beraberlik olarak beklediğim için büyük bir riske gidip sıfır değerlendirdim. Bütçem olsaydı bir ve sıfır şeklinde alırdım bu karşılaşmayı. Dediğim gibi he, yani normal standart fikrimi söylüyorum. Bütçeye göre de ekstra alabileceklerinizi söylemeye çalışıyorum. Siz kendinize göre ayarlayacaksınız. on beş tane karşılaşmayı bu şekilde değerlendirdik. Matematik algoritma hesabının yanında benim, e, kendi tercihlerimi de paylaştım arkadaşlar. Hangisi kafanıza yatıyorsa, hangisi sizin fikirlerinizle uyuşuyorsa onları değerlendirebilirsiniz. on birinci haftanın, e, bizim için iyi olmasını diliyorum arkadaşlar. Devirli. Bir önceki videomuzda on üçe kadar geldik. on üç aldık. on üç, on üç, on iki vardı yanılmıyorsam. Bunda da on dörtler gelsin, on beşler gelsin. Umuyorum hepimiz kazanalım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve yapmış olduğunuz beğeni destekleri için ayrıca minnettarım arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.